Of ya, keşke ben de dışarı çıkabilsem. Babaannem beni buraya kilitledi. Ya horlama lan. Oğlum bu ne lan? Cüce var dışarıda. <laughs> Ya. Aha. Oğlum ben iki saattir burada boşa alıyormuşum. Yukarıda vent varmış. Havalandırmadan kaçacağım. Hayır ya, kurabiye düşürdüm, olamaz. Babaannem kurabiye çok sever. Sinirlenmiş olmalı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İşte bu kadar. Hı. Hı. Hayır, geliyor. Olamaz. Ne osuruyorsun be? Ödüm patladı. Hı, hı, hı. Neyse ben kaçar, dostluk kalır. Allah Allah, ben buraya niye çıkamıyorum? Merdiven varmış lan burada kocaman. Hadi o gel. Lan kapı kilitli değilmiş. Elim kırıldı. Hayır. Evet. Evet. Ya abicim, ben böyle hobilerde hep magmanın dibine inmek zorunda mıyım ya? <laughs> Kırılıyormuş lan tahta. Hı. İşte bu kadar. Babaannemden kaçacağım. Annem babam da niye benim babaanneme emanet ediyor ya? Ben anneme babama söyleyeceğim. İnanmazlar ki söylesem. Aa, ip yumakları geliyor, bu ne?
Allah. Ne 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 ne. Aa. Aa. Anam. Evet. Arkadaşım her oyunda niye bir gün babaanneyle yarışıyoruz, bir gün Brunos ile yarışıyoruz. Bu ne ya? Her gün biriyle yarışıyoruz. Bıktım ben. Bıktık ya. Vallahi bıktık ya. Ah hız. Hiç sevmiyorum bu yarışları da. Ha, e bu beni geçiyor. Yani siz bunun arabasına turbo mu takıyorsunuz? Aha geçtim. Allah'a da geçtim, billahi da geçtim. Hayır. Evet. Ağla ağla. Aa! Dikeni koymuşlar. Diken koymuşlar. Abicim bu kapı sevdası nedir? Hayır. Hayır. Hadi. İşte bu kadar. Aa! Oğlum ben aşağı atlamadım ki. Abicim var ya, vallahi billahi oranın sahte olduğunu biliyordum ya. Aşağı bakayım derken düştüm. Atlamayacağım. Lan oğlum benimle dalga mı geçiyorsunuz? Aa, bu kadar delmiş. Bunlar son. Aa! Yani daha ittirmiyormuş. Aşağı düşersen parçalarımı bulamazlar. Of babaanne ya, evin nasıl bir yer? <laughs> <laughs> Allah Allah. Oh. Lan kafamı ikiye böldü lan. Ya! Ya sinir oldum. Allah. Haydi. İşte bu kadar. Son. İşte bu kadar. Sonunda be. Merhaba babaanneciğim. Aa, geliyor. Bu cüceler doğru yolu mu gösteriyor? Aynen. Uh, gelmiyor. Babaanne sorma sahiptir da e, bahçende niye labirent var, bir de şelale var bahçende? Babaanneciğim senin bu suların asitleme nasıl ölüyorum? Sana çocuk emanet edeni. Lan değmedim, suların içinde asit mi var? Hı. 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 Ya ama sinir oldum. Ama bak şimdi küfür edeceğim ha. Tövbe tövbe. Sinir oldum. Arkadaşlar sinir oldum.
Evet, odunumuz geldi. Ama arkadaşlar ben orada ölmedim ki, nasıl ölüyorsam da yani orada. Hayır. Düşündüğüm yer galiba savaş. Oo, babaannem kendini klon yapabiliyormuş. Allah! Lan bu takma diş fırlatıyor. Oha! Nasıl geçeceğim lan ben burayı? Abim çok zor lan. Neyse ki hızlı hareket ediyor. Yani canının yarısına fazlası gitti. Ölecektim vallahi ya. Koş koş. Araba mı lan bu? Vallahi da billahi de araba. Kaçıyoruz. Ya bu babaanneler kurabiyeyi çok mu seviyor? Her babaanne oyununda kurabiye var. Aha, heykelim var orada. Kaçtık uhu. Hem de zor modda kaçtık. Evet. Zor modda kaçtık. İkinci olmuşuz. İkinci olmamızın nedeni şu. Oradaki suyu, suya değmediğim halde ölmem arkadaşlar. Yoksa ben birinci olacaktım. Değmediğim halde öldüğüm için birinci olamadım. Ama olsun, ikincilik değildir. Normalde birinci olacaktım da. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.